Var olun ulan en büyük Fenerbahçe. Yetişim, teşekkürler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok güzel bir futbol gecesi bizleri bekliyor. Yine bol bol tartışacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, goy goy yapacağız. Ama yayına başlamadan önce Beşiktaş Kocaeli Spor maçında rahmetli olan kardeşimize bir kere daha e, ailesine, sevenlere, Kocaeli Spor camiasına başsağlığı dileyerek başlayalım. Mekanı cennet olsun. Allah annesine babasına sabır versin. Ben de e, onun için e, Kocaeli Spor forması giyerek çıkmak istedim bugün yayına. E, doğru anı hep bekliyordum. Sezon başı almıştım Kocaeli Spor'un formasını. E, sempatim olan bir kulüp Kocaeli benim. iki bin bir iki bin iki Hikmet Karaman döneminden beri e, Kaan Dobralar, Can Aspolatlı, e, Yordanov, Lazarov sevdiğim bir takımdı. E, bugüne nasip olmuş kardeşimizi bir kere daha rahmetle analım. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi yayının başında bir iki konu var kardeşim. Birazdan Discord'a bağlanacağız da. Kıymetli Galatasaraylılar. Kante kötülemeyeceğiz. Öveceğiz. İlk önce beklentileri bir minimize edelim İlhan Palut hesabı. Hah, Kante yok şöyle yok. Bu maç Kantelik maç değildi. İlk önce totolar yanmadan tatlı tatlı akacağız. Totolar yanmasın. Of. Asensio'nun asisti kadar güzel yayınlar. Ya Emre'cim daha iyisini yapacağız diyeceğim de Asensio'nun asistinin üstüne nasıl çıkacağız? Yayın niye geç başladı? Kusura bakmayın biraz e, Hemlas teşekkürler aboneliğin için. E, abi hoca son dakika Sidiki Şerif'i alınca tuvalete giremedik. E, bir on on beş dakika bir tuvalet faslı yaptık. Sidiki Şerif'i izleyelim diye. Onda da Fred pas atmadı amına koyayım çocuğa. Şimdi e, Twitter'da benim attığım tweetlerin altında hem bazı Galatasaraylı arkadaşlar hem Fenerbahçeli arkadaşlar da e, haftaya Trabzon maçı öncesi bu oyunla işin zor olduğunu falan yazmışlar. E, hiçbirine katılmıyorum. Trabzon bana göre bu ligin en iyi top oynayan üç takımından biri. Hatta üç dört takımından biri. Trabzon kesinlikle çok zor bir deplasman. Trabzon e, hiç küçümsenecek bir takım değil ama Fenerbahçe oyun olarak olmasa da skor olarak ilk yarı bireysel özellikli oyuncularıyla, yetenekli oyuncularıyla e, ilk yarı zaten istediği skoru aldı. Fenerbahçe'nin ikinci yarıda basmasına, mücadele etmesine, toplu oynamasına çok gerek yoktu. Haftaya Trabzon gibi kritik bir deplasman varken ki bu takımın ileri uçta hani Şerif'i saymazsan, saymıyor ya şimdi sosyal medyada, geleneksel medyada, dijitalde de saymıyorlar. Ee, neden saymıyorlar bilmiyorum ama Ee, Fenerbahçe Allah korusun bir Talisca'ya, bir Asensio'ya bir şey olması demek Fenerbahçe'nin intihar etmesi demek. Bugün de zaten maçı onlar çözdü yine.
Ee, hocanın ikinci yarı çok basmaması, Fenerbahçe'nin atak oyunu oynamaması, bunlar çok kabul edilebilir şeyler. üç sıfır almışsın. Daha haftaya da Trabzon maçın var. Ne bekliyorlardı yani bugün Fenerbahçe'den? Fenerbahçe üçü attıktan sonra onu mu kovalasın amına koyayım? Ya bunu kovalarsın. Haftaya Eyüp maçın vardır, yaparsın. Ama bugün Kerem'in, Allah korusun Kerem Aktürkoğlu'nun bir sarı kart görmesi durumunda haftaya cezalı olacak olması. Kerem gibi bir... Ya kıymetli Kerem Aktürkoğlu, sosyal medyayı çok yakından takip ettiğini çok iyi biliyorum. Yanındaki arka, ortak arkadaşlarımız da var. Yani e, bilmiyorum önüne düşer mi? Twitter'da da belki benimle aynı fikirde olan arkadaşlar vardır. Onlar da düşer. Ya kardeşim şöyle topu oynarsan bu taraftar sana sahip çıkacak. Eline ayağına sağlık amına koyayım. Oynadır bu ya bu. Bu kardeşim. Bizim senden beklentimiz bu. Bak bugün ne kadar güzel çıktın, iki tane yazdın. Ekstra bir mücadele ettin. Ya belki iyi niyet her zaman vardı ama yani e, bugün takıma da çok faydalıydın. Mert de sana çok yardım etti bugün. Ki Mert'in ileri çıktığında sen de Mert'e yardım etmeye çalıştın. Ya biz senden bunu bekliyoruz. Sen iyiyken kimse seni ıslıklamadı. Kimse sana sosyal medyada orada burada tepki göstermedi. Sen bugünkü gibi çık. Haftaya Trabzon maçında da oyna. Tamam abi, problem yok. Eline ayağına sağlık. Müthiş oynadın. Müthişti bugün Kerem bugün. Ama bugün Kewell, teşekkür ederim. Ee, ne topçuydu be Harry Kewell. Bugün maçın adamı, şimdi birçoğunuz Asensio diyebilir. Birçoğunuz ee, Talisca diyebilir. Bugün maçın adamı kesinlikle Guendouzi'ydi. Guendouzi olağanüstü oynadı. Olağanüstü oynadı. Kante çöp. Kantelik hiçbir şey yoktu ya. Ya beyler bak, Kante'ye ilk altmış dakikası adam Arabistan'dan iki gün önce gelmiş. Şu an çöp yazman, ya bu transfer benim götümü yaktı demenle birebir aynı şey. Uğraşma Kante ile.
Ah, aa, götüm yanıyor.
Homojen.
Adım götüm yanıyor.
Tam olarak bu. Yani Kante çöp yazmak benim götüm yanıyor demek gibi bir şey yani bu transferden. Sen bugün Gençler Birliği ne yaptı yani? Kantelik çok bir şey yoktu. Düşük tempolu oyunlarda Kante'den beklentin ne? Kante daha çok ısıran bir adam. Ya görürüz iki hafta üç hafta sonra.
Tamam abi, Kante çöp amına koyayım. Aynen. İlkay büyük topçu, Kante çöp. Evet. Selamlar kral, nasılsın Ufuk? Seni gördüm daha iyi oldum. Aynen çöp. Oh. Çöp. Ay. Kante çöpse amına koyayım. Torreira poşet amını sikeyim o zaman direkt. Yani Kante gibi, Torreira gibi adamları mı şey yapacağız? Yani kötü e, bugün altı sekiz performansı görmek istiyorsa çok uzağa aramayın. Dönün kupa maçına bakın bakalım kim çökmüş amına koyayım. Ya şimdi bunları mı konuşalım? Allah Allah. İlle sonra Ataberk abi ama işte Ataberk kardeşim, Ataberk sen de holigansın. E amcık. Yani şimdi Kante'ye çöp diyorsun yani, karşılığında ne bekliyorsun ki sen? Yalnız bu haftanın en komik şeyi, Beşiktaşlılar Alanyaspor'u yendiğini zannediyorlar. Orası çok kıymetli moruk. Bu hafta bence en çok ona güleceğiz. Abi Beşiktaşlılar çok mutlu amına koyayım. Lan vallahi çok mutlular. Ben nedenini Umur lan Alanya ile iki iki berabere kaldılar. Umur beni arıyor. Oo yapıyor amına koyayım. Oğlum Alanya'ya puan verdin evinde. Yani aa bak şimdi iyi de öldür hakkını yeme. Oh'un golü çok güzel. Ben tweet attım golle alakalı, belki görmüşsünüzdür. Ee, maçı doksan dakika izledim. Ee, tweetimi görmüş olabilirsiniz. Çok istedim golü versinler. İyi oldu. Agbadu da iyi indirdi. <clears throat> Beşiktaş iyi olsun abi. Beşiktaş kötüyse biz de kötüyüz ya. Beşiktaş harbi iyi olsun ya. İyi goldü, evet iyi goldü. Tebrik ediyoruz. Yani şimdi tebrik <laughs> ediyoruz da ne neyi tebrik? Oh'u tebrik ediyoruz, Beşiktaş'ı değil. Usta Ersin ya beyler bir şey söyleyeceğim. Yani Ersin diyorsunuz da tamam şimdi özetleri izlerken konu ya Allah kitap aşkına oğlum. Ersin'den beklenti ne? Yani ben bunu anlamıyorum. Mesela e, bugün bizim taraftar da Çağlar'ı biraz şey, hareketlendi Çağlar'a biraz. Beklenti ne? Tamam, Çağlar bundan beş altı sene önce müthiş bir oyuncuydu. Hatta Çağlar çok iyi oyun kurardı hatırlayın milli takım zamanında da. Yani o e, Bülent Korkmazlar'ın falan çıkıp tarihin en iyi stoperleri milli takım açısından bizde falan dediği dönemde de abi Çağlar'ın ayağı da gitmiş. Ben şeyi anlarım, fizik düşer. Olabilir, kendine bakmazsın, fizik düşer. İkili mücadele eskisi gibi alam. Onu da la ayağına ne oldu amına koyayım? Ayağına oldu.
Abi Semedo'yu en az dört kere falan çıkartamadı topu ya. Ayağına ne oldu amına koyayım senin? Beyler vallahi şimdi bir şey söyleyeceğim. Abartıyor diyeceksiniz. Çağlar harbiden bak e, ilk e, Leeds United şey Leeds United diyorum. Leicester'a falan gittiğinde ayağıyla oyun kurduğu için Premier Lig'de çok ciddi iltifat alıyordu.
Adam, adam.
Harbi iltifat alıyordu yani çocuk amına koyayım. Lan ne oldu oğlum senin ayağına?
Adam, adam.
Abi artık yok. Ça- Ama ben bir şey daha söyleyeyim. Çağlar e, iyi yayınlar abi, Musaba'yı Avrupa kadrosuna yazmam. Ya biraz mecburiyetten oldu gibi ya o. Ben de isterdim Musaba'nın Avrupa kadrosunda olmasını ama e, ben bu konuda tweet atmıyorum. Çünkü Twitter'da amına koyayım çok yoruldum on üç yaşındaki çocuklarla mücadele etmekten. Ben hala şunu savunuyorum. Yiğit Efe'nin, Çağlar hala Yiğit Efe'nin önünde. Yani eleştiriyorsanız eleştirin. Ee, ben kesinlikle böyle düşünüyorum ve hatta ben bir şey daha söyleyeceğim. Yiğit Efe bugün yaptığı bir kazmalığın sonunda atılmalıydı. Yani ben bu Yiğit Efe'de ne gördüklerine dair hiçbir fikrim yok. Hani Twitter'a da yazmıyorum amına koyayım şey olmasın diye. Abi Yiğit Efe'de ne gördünüz? Hani mesela Yusuf'ta vardı bir şeyler. Yusuf belli ediyordu kendini yani. Yusuf Akçiçek belli. Ozan Kabak Galatasaray'da işte oynadı. Ee, Fatih Hoca döneminde oynadı. Bir şey belli ediyordu. Merih Alanya'ya gitti. Hani ilk önce Portekiz'e gitti, görmedik bir şey ama Alanya'ya geldi. Merih'te bir... La bu çocukta ne gördünüz amına koyayım ya? Oğlum bu dümdüz bir şey bu ya. Yani bu çocuk hani öyle ee, yani ben Emir'in Emir Ortakaya'nın üç dört tane maçını izledim. Bundan iyi Emir. Haberiniz olsun. Özellikle Emir'in Göztepe döneminde izlediğim maçları vardı. Emir ciddiyim bundan iyi. Bu çocuğun neyi var bilmiyorum ama yani hoca da çok seviyor herhalde. Hoca da sürekli şans veriyor. Ama şu bir gerçek. Tam Yiğit Dursun belki de süre aldı. E, işte o süreç boyunca kendini gösterememiştir ama bu çocuk Çağlar'ın önünde falan değil. Kimse kimseyi kandırmasın.
Adam, adam.
Fenerli Necip Uysal mı doğuyor yoksa? Oğlum Necip vardı lan, Necip'te bir şeyler. Şimdi bir yaşı benle akran olan arkadaşlar hatırlar. Necip ilk on dokuzlu yirmili yaşlarında Necip e, bir şey görüyordun Necip'te amına koyayım. Bir şey veriyordu sana. Mücadele bir şey yapıyordu mu Necip yani? Oğlum bunda hiçbir şey yok. Ayak desen ayak yok. Ha bir kafa topuna çıkabiliyor. Başka hiçbir numarası yok bu çocuğun. Vallahi ben hiç hiç tutmuyorum bu çocuğu. İnşallah beni yanıltır.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ee, Kürşat niye odada gözüküyor amına koyayım? Adam,
Abi duşta o.
Yani durmak içindir.
adam. Ee, iyi yayınlar abim, en güzel yerler sizin olsun.
Duşta duşta.
Teşekkürler. Ama dediğim gibi yani onun dışında e, bambaşka konuşacağımız bir konu var. Asensio. Yine o Twitter'daki çocuk algısına katılmayacağım. Alex'ten kesinlikle hala iyi değil. Ama benim Alex'ten sonra Fenerbahçe'de gördüğüm en iyi, hani o kalıba koyacaksak on mu diyorsun artık, ne diyorsan de, en iyi adam. Yani Alex'e en yakın, Alex'in o tadını veren en yakın adam. Kesinlikle hala bir Alex değil. Zaten bir Alex daha gelmeyecek bu ülkeye. <coughs> Ama Alex'e en yakın gördüğüm adam. Bir de ben sene başı bu adamı istemedim. Kronik diye. Ananı sikeyim. İyi ki, iyi ki beni sikine takan yok ya. Vallahi billahi iyi ki beni sikine takan yok. Ananı sikeyim ya. Abi çok sakattı ya. Korkuyorduk abi amına koyayım bir ikinci Mesut Özil olmasın diye. Yani korkunç. Çıkarsın yalarım ya. Bir tane yani. Bugün attığı pas. Direkten dönen topu. Yani korkunç bir şey izliyoruz abi. Korkunç bir şey. Abi konuyla alakasız ama iki yıllık manitadan ayrı. Ya.
<chuckles> Sırası değil. <chuckles>
Heh, dur abi, kimseyi üzmeyelim. Onu da kırmayalım abi. O da tatlı bir kardeş. Lan oğlum çocuk bize arkadaş bilmiş. Abi demiş amına koyayım, gelmiş dert atıyor. Ne söyle oğlum.
Doğru.
Konuyla alakasız iki yıllık manitadan ayrıldım. Bir abim olarak tavsiyem varsa hep beraber izlerdik yayınları. Yani yavrum neden ayrıldığınızı bilmediğim için şimdi e, tavsiye veremem. Ama bir eşeklik yaptıysan e, vardır biz erkeklerde böyle e, yirmili, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört bu yaşların başında biraz deli oluruz. E, kalbini kırdıysan e, özrünü dile. Ama bir ihanet mihanet varsa iyi olmuş. O ses kimde? Bünyamin mikrofonunu sikeyim. Biz her yayın sende niye böyle uğraşıyoruz abicim ya?
Abi.
Bünyamin bir ayarlayamadın şunu oğlum ya.
Yani niye her yayın? Ya oğlum bu
Vallahi.
Kürşat.
amına koyayım. Sürekli bozulan bir şey değil bu. Ben bu siktimin mikrofonunu bir kere kurdum buraya, on yıldır duruyor ya. Ya nasıl her yayın bozulur abicim?
Abi burası <unintelligible> ellemiyorum ya.
Hayır bir şey var yani demek ki.
Abi sürekli pırkalıyor demek ki.
Yani kurcalıyorsun şu an mesela senin nefes alışverişini benle beraber bir on beş bin kişi duyuyor burada.
Abi.
Abi Crisp mi kapalı? Yo açık.
Ya bilmiyorum. Kürşat bir aşağı çek.
Yo atsın.
Aşağı çek de Trabzon maçına kadar Bünyamin'in şeyini hazırla.
Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya Bünyamin.
<laughs>
Evet Umur Afan. Kıymetli yorumlarım bizler için çok önemli.
Buyurun.
Haftaya Trabzon Fenerbahçe.
Abi maçı izlemedim açıkçası ben.
Yok yok haftaya Trabzon Fenerbahçe. Ha, maçı izlemediysen yorum da yapamazsın.
Ha. Fenerbahçe maçı hakkında yani bu maç hakkında bir yorum yok. Özetten sonra bir bakarız bir şey oldu mu olmadı mı da doksan dakikayı bilmiyorum.
Ee, ben haftaya işin Fener, Fener, Fener'in işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe bir sıfır iki bir gibi kazanacak bence. Zaten bu maçı verirsen Trabzon maçını e, fikstürdeki Galatasaray maçıyla beraber en zor iki maçın. Yani rahatlayacak bu fikstür. Ee, şampiyon olamazsın. O yüzden çıkacaksın abi.
üç puan fark var. Abi hala üç puan fark var ya. Yani haftaya sen Trabzon'u kaybetmen veya puan vermen çok doğal bir şey ki.
Tabii canım, bu lig Fenerbahçe'nin iki tane şeyi var. Bak buna senin söylediğine katılmıyorum.
Yani ve iş işin işin en büyük şanslı kısmı yani Galatasaray da Trabzon deplasmanına gidecek.
Ne anlamda? Var. Evet ama şu noktada seninle yokum. Sen hani Galatasaray Fener Galatasaray'la da oynayacak ya.
Evet.
Trabzon'a puan kaybetmen mi daha kötü, Galatasaray'a puan kaybet? Trabzon'a bir puanla çıkabilirsin. Hadi olmasın da oldu diyelim. Ama Galatasaray'ı yenemezsen orada kimse şampiyonluktan bahsetmesin.
Ya o ba- o o o zaten bambaşka bir şey. Şu an hala yani ne olursa olsun haftaya Fenerbahçe puan da verse Trabzon'da yine Sami Yen'de bitecek iş, yine Sami Yen'de bitecek.
Yeneceksin.
Yani bu lig Sami Yen'de bitecek abi.
Kesinlikle. Rakibini yeneceksin. Rakibini yeneceksin kardeşim. Bu kadar basit. Yani şimdi şeyler çıktı.
Beşiktaş deplasman değil abi. Trabzon'la Galatasaray deplasmana gidiyor.
Fener, Fener, Fener
Fener Kadıköy'de oynuyor Beşiktaş'la.
Beşiktaş maçı Kadıköy'de. Ee, yani şeyi hiç anlamıyorum. İyi ki amına koyayım Çağlar bir tane attı. Şu Galatasaray'ı bir sıfır yendik de Galatasaray şampiyon oldu. Şeyler türedi amına sikeyim yani. Böyle on altı on yedi yaşında çocuklar türedi. Eee biz Galatasaray Samiye'de yendik şampiyon, yarramın kafası. Gitti Kayseri'ye puan verdin.
Adam şampiyon çıktı. <laughs>
Galatasaray zaten şampiyondu o maç. Öyle yarrak börek düşüncelere girmeyin. Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bir numaralı rakibini yenecek kardeşim. Öyle, yoksa öyle şampiyonluğun amına koyayım ben.
Ya zaten olamıyorsun, olamıyorsun. Fenerbahçe üç senedir yarışın içerisinde derbi kazanamıyor diye.
Olamazsın tabii abi.
Hadi bu sene mesela Beşiktaş İnönü'de yendin. Ama Galatasaray'ı gene yenemedin Kadıköy'de. E yine yenemedin. E, Ali Sami Yen'de de yenemezsen bitecek yani zaten bu iş.
Abi bir de Galatasaray eskisi gibi e, ölümcül değil. Bak e, son üç senedeki bana göre en az e, ölümcül Galatasaray bu. Galatasaray Anadolu maçlarında sıkıntı yaşadığı, en çok sıkıntı yaşadığı son üç seneyi baz alarak söylüyorum. Bu sezon.
Galatasaray yoksa hatırlayın yani üç senedir Galatasaray maçı izliyorsunuzdur hepiniz şampiyonluk yarışında. Ee, amına koyayım maç başlardı beşinci dakika Galatasaray atardı, on ikide bir tane daha atardı, yirmide bir tane kapatırdık maçı. Bu sene öyle değil.
Valla şu konuda da sana katılmıyorum.
Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'nin de etkisi var.
Şu an Galatasaray o bir aydır iyi. Yani ligler başladığından beri Galatasaray iyi abi.
Ya iyi abi tamam da yani geçen seneki Galatasaray mı daha sakattı?
Yani s- şeyden devre arasındaki devre arasındaki gibi değil Galatasaray yani şu son bir ayda.
Ya Galatasaray'ın zaten prime açtığı dönem hep Şubat sonrası.
Dün falan da çok rahat maç kazandı. Evet yani Galatasaray muhtemelen yine bir prime açma dönemi var Galatasaray'da.
İşte bir dakika bur- burada devreye Şampiyonlar Ligi giriyor hacı abi.
Evet, evet. Yani iki maç.
Burada ayrı düşüyoruz seninle.
Evet, yok yok burada haklısın işte iki maç Juventus maçı var şimdi Galatasaray'ın.
Öyle ki bir şey söyleyeceğim. Ee, Galatasaray Juventus'u eleme ihtimali var mı? Galatasaray'ın Juventus'u.
Valla altmışa kırk derim ben kafa kafaya.
Ya ben altmışa kırk demesem de yüzde elli elli derim. Galatasaray Juventus'u eleyebilir. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Ele, eler eler.
Galatasaray topuyla, topuyla tüfeğiyle oynayacak.
Bir tane daha kemik maç yapacak.
Galatasaray bakmayacak üç gün sonra Türk Ligi'nde kimle oynuyorum diye. Galatasaray topuyla tüfeğiyle girecek oraya. Ya Osimhen'in ağrısı mı var? Sikerim baba, daya iğneyi hafta içi oynamazsın maçı o. İyi yayınlar abim, seviliyorsun Arda'cığım, teşekkür ederim. Kesinlikle Mertens eksikliği. Bir şey söyleyeyim mi? Ben hak veriyorum. Yani ee, Mertens çok kıymetli adamdı. Yani yo abi Mertens altmıştan altmış beşten sonra girdiğinde de sakat adam.
<laughs>
Mertens her an bir duran top alıp her an bir frikik alabilen, en kritik yerde bir ara top atabilen Mertens sakat adamdı abi. Ha şimdi yok mu gerisi?
Ya öyle.
Mertens gitti, Sane geldi. Sane bela mı? Bela tabii ki de. Ee, abi Mertens çok değişik bir adamdı. Ben Mertens'in gitmesine çok sevindim yani. Bir Fenerbahçeli olarak. Mesela ben size bir şey söyleyeceğim. Ama Galatasaraylılardan da tamam bak yine makara yaparız. Objektif olmanızı istiyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Katılıp katılmayabilirsiniz. Bence Mertens gitti ya. Galatasaray Mertens'in yerine Asensio'yu çekseydi şu an Galatasaray yedi puan falan öndeydi. Bence.
Şampiyon belliydi şu an. Dediğin gibi.
Yani Mertens gitti, o kadro birebir aynı kadro.
Net belliydi.
Asensio geldi oraya. Yani Allah korumuş.
Zaten Asensio'nun Fener'e aldırdığı puanları düşsen fa- puan farkı on olacak.
Al Yine aynı olur evet ya. Allah korumuş.
<chuckles> Yani.
Harbi Allah korumuş yani. Harbi Allah korumuş. Bir de düşünsene Skriniar'ı da aldı. Ananın amı.
Usta takılırdık altıncı yedinci yanınızda.
E güzel kanka, buralar ferah.
<laughs> Değil mi?
Dert yok tasa yok amına koyayım.
A- Alanya beraberli, sikiyim Alanya beraberli.
Abi dün Alanya berabere ben oh güzel topçu diye seviniyorum mesela.
Oğlum ben bak bende şey var.
Sikimde değil maç skoru.
Bende e, Twitter'da bilmiyorum denk geliyorsunuzdur belki. Bin küsür kişiyi takip ediyorum. Bende Beşiktaş time'ı da var. Galatasaray time'ı yani ben Sami'nin haberine kadar kötü akanından tut. Yani bütün böyle büyük hesapla hepsini takip ederim. Ta- tuttu takım fark etmeden. Dün Beşiktaş time'ında Beşiktaş Alanya'ya beş atmış havası vardı.
Oğlum tabii canım bak biz inanılmazdık dün amına koyayım. Ben dün bir de yayındaydım.
Yani
Keyiften kafayı yedim ya. Abi oh falan süper çıktı.
o zaman bunun şerefine hem Beşiktaşlı kardeşlerimizi biraz üzmüşüz. Son zamanda Twitter'da çok fazla şey görüyorum.
Bir de hakem benim hakkımı yemiş usta.
Lalitle ananı sikeyim senin, dur.
Hakem benim hakkımı ağır yemiş yani. Bak ben bu ben bu hakem makem olaylarına bak abi artık uyuz olmaya başladım.
<laughs>
Ulan zaten ben beşinciyim. Zaten dibe düştük. Benim hakkımı niye yiyorsunuz abi siz?
Dur oğlum bir ya. Dur izleyelim, beraber karar verelim ona.
Tamam. Tamam.
Bu arada e, Twitter'da çok fazla Galatasaraylı şey yazmış bana. Adam san Yiğit Efe'nin pozisyonu konuş kırmızıydı. Oldu mu amına koyayım? Bence kırmızı.
Ya sen bu işin sen bu işin bug'ını da çözdün ama artık yani bak bu şekilde abi sen böyle üç rahat kazandıktan sonra rahat kazandıktan sonra hani o öyleydi tamam penaltıydı tamam kırmızıydı.
Abi üç bir kazanmışım amına koyayım. Niye?
Bak sen bu işin bug'ını çözdün dayı. Bu iş böyle olmaz, haberin olsun.
E ne, abi bir şey söyle şimdi ne yapalım yani ben anlamadım.
Yarın öbür gün yarın öbür gün bir bir berabere kalırsın.
Evet.
Bu sefer objektifliğini kaybettiğinde sıkıntı çekersin.
Abi bak şöyle bir problem var. Yani aranızda şöyle biri var mı zaten? ATABERK Doğan çok objektif bir adam. İşte bir futbol sever. Ee, haftada bir gün yayın yapıyor. <laughs> Müthiş objektif. Yani helal olsun. Her zaman böyle doğruyu söylüyor. Oğlum böyle bir şey zaten yok.
Beşiktaş'ın hikayesi büyük bir sevdaydı. Siyahla beyazdı büyük aşkın adı.
Abi sen objektif olman gerekiyor senin.
Oh yeah! Bir de çarşı vardı, çılgın
Abi
Sen bir futbol adamısın artık.
mı çılgın, Beşiktaş'a büyük bir aşk beslerdi.
bak ben futbol adamı değilim. Ben profesyonel bir yorumcu değilim. Buradaki chat'teki kimse ulan ATABERK Doğan ne söylüyorsa doğrudur diye gelip beni izlemiyor. Ben holigan bir Fenerbahçe taraftarıyım kardeşim. Ben yüzde yüz objektif olamam. Fenerbahçe'nin zarar göreceği bir şeyi ben söyleyemem. Yani ha nedir? Ben her zaman şunu isterim. Beni mahallenizdeki bir Fenerbahçeli, siz Galatasaraylısınızdır, Beşiktaş, Trabzonlusunuzdur. Abiniz abi, o, beni o görün.
<laughs>
Benden yüzde yüz doğruluk beklemeyin. Bu arada İ T F sarı kart bence. Devam edelim hadi amına koyayım. Aksın Beşiktaş maçı.
Yayın başı atılması gerekiyor diyordu amına koyayım.
Amına koyayım iki üç tane alkış gördüm orada dürüst olduğum için yaramadı.
<clears throat> Abi ben mesela chatten de şeyi beklemiyorum ki yani. Ee, ya abi olamazsın.
Full objektiflik mi?
Tuttuğun takımın karşısında konuşamazsın. Abi Kante Sané gibi sonradan açılır. Abi Kante kötü değildi bak, sikerim sizin algınızı ha.
Abi Kante'nin pas hatalarını gördün mü?
Kante'ye bu arada Fenerbahçeliler pek beğenmemiş ya.
Ya kim diyor Galatasaraylıları eleştiriyor, biz savunuyoruz oğlum, hasta mısınız siz?
Yok ben, ben bugün Fenerbahçeli Twitter hesaplarını gezdim altında. Bir de profillere tıkladım mesela.
Yani Kante dua etsin
Hakikaten Fenerbahçeliler.
At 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 yayında açacağım.
Türk değil yani. Orkun'un yedeği olarak oturur da.
At yayında açacağım.
Neyi?
At Kante'yi boklayan Fenerlilerini at e, yayında açayım.
Usta hedef göstermek olur bu. <laughs> Yani adam seni...
Aa, yapma ya amına kodumun çocuğu seni.
Hayır ben, ben atarım. Ben atarım. Ben atarım. Bekle.
At. At bakayım.
Kante.
Bakayım hangi Fenerli Kante'yi boklamış.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam
Bak.
At abi WhatsApp.
Nereden atayım? WhatsApp'tan mı?
At bakalım WhatsApp'tan. Tweet'i bir atacak Sami'ye haber amına koyayım.
Yo. Bizde abi şey yok.
At hadi abi.
Dur kanka, WhatsApp açılıyor.
<laughs> Orospu çocuğu seni.
Hayır vallahi C T R L C'de Discord'dan atayım istiyorsan.
Halit teşekkürler. Tamam abi bakarız.
yüz tane buluruz abi.
Abi troll bulursun ya.
Nerede?
Ben Twitter'da Aykut üç diye bir çocuk takip ediyorum. Bizim Atabarı'nda da takılıyor. Ananı avradını sikeyim, çok korktum. Tanıyorsunuzdur belki Twitter'dan. Mesela o tam deli. Tam sıyırma yani amına koyayım. O, o yazmış olabilir.